Herkese merhaba arkadaşlar. Alpsense'in kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepiniz iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan ve yakışıklı oyuncumuz olan Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni muhteşem, harika, fotoğraflarından, karelerinden, özel video görüntülerinden Sizler için özel video klip hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.